Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yanımda Berko var ve Kubilay var. Bugün birlikte yapı kapışması yapıyoruz. Berko nasılsın? Hoş geldin, iyi misin? Umarım iyisin. Bugün arkadaşlar hepinize beraber.
Hoş buldum.
Bugün arkadaşlar sizle beraber araba yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun Kubilay?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim, çok teşekkür ederim Kubilay, çok teşekkür ederim. Kubilay kırmızıdasın, Berko yeşilde, ben de arkadaşlar buradayım, sarıdayım. Tam 10 dakika sürenize 10 dakika içinde araba yapacağız bir tane. En güzel araba yapan arkadaşlar kazanır. Bu arada arkadaşlar arabayı...
En güzel arabayı ben yapacağım Behzat.
En güzel arabayı Berko yapacakmış. Göreceğiz oğlum, ben yapacağım oğlum. Siz kimsiniz, siz biliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada benim onlardan üsteliğim var. Bakın şurada gördüğünüz gibi ekstra şeyler kullanabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve onları tabii ki de gizlice izleyeceğim arkadaşlar. Bunu zaten herkes biliyordur. Şöyle tekerlekler koyuyorum. Bakın arabamın tekerlekleri böyle olacak arkadaşlar. Böyle arabamın tekerlekleri olacak. Şöyle olacak. Gördüğünüz gibi hemen uzaklığında şu kadar yapalım arkadaşlar. Ben var ya birinci olacağım, birinci. Ben gerçekten birinci olacağım arkadaşlar.
Behzat, Behzat.
Ne oldu oğlum?
Sana bir hediyem var kardeşim. Bak bu lavlar senin için.
Lan ne yapıyorsun oğlum sen lan bu? Oğlum lan Berko. Arkadaşlar geldiğine yediremedi tabii oğlum. Benim yeneceğim belli. Benim yeneceğim belli.
Aha. Şimdi bunları temizlemekle uğraş.
Oğlum ben bunu sana söyleyeceğim. Abi neyse ki arkadaşlar hızlıca temizleyebildik var ya oğlum. Çok kaşınıyordu fakat hızlıca arkadaşlar söyledik. Enayi arkadaşlar hemen söyledi. <laughs>
Sen daha gör sana neler yapacağım. Senin bugün aklını alacağım.
Ya oğlum sus arkadaşlar, bu arada sunucu benim ya, çok konuşuyor bu arkadaşlar. Sunucu benim, direkt bir bana bakar. Oğlum yine mi lav yaptın sen buraları ya? Ha, dur tam buraları uzattık. Bakalım bu arada ben şu an gizlenip hemen onların evine bir bakayım. Arkadaşlar hemen gizlenelim bir şöyle bakalım arkadaşlar, gizlice gidelim. Neler yapıyorlar hemen çok merak ettim. Hemen arkadaşlar gidelim. Oğlum daha hiçbir şey yapmamış lan Berko Bey'e bak arkadaşlar. Abi yaptı arabaya bak, şeye bakalım, Kubilay'a bakalım arkadaşlar. Oğlum Kubilay da, oo Kubilay bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Formülü yapıyor. Abi bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hemen görmezlikten çıkalım dostlar. Arkadaşlar ben altlara hemen böyle siyahtan yapıyorum gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar şimdi Kubilay'a tavuk göndereceğim. Al bakalım Kubilay bunları. Al al al.
Lan ne yapıyorsun? Lan Berko ne yapıyorsun? Abi hile yapıyor, saymam ben bunu ya. Lan çık mekanımdan lan.
Arabana tavuk biraz.
Mekanımdan çık lan. Abi şuna bak ya, ben böyle bir şey istemiyorum. Behzat olmaz böyle ama.
Abi ne yapıyorsunuz? Kavga mı ediyorsunuz? Siz şaka mısınız ya? Berko hile yapma ya. Diskalifiye olursun ben sana diyeyim. Vallahi diskalifiyesin.
Ne hilesi kardeşim?
Abi vallahi söylemem, hile yapıp duruyor ya.
Vallahi Berko banlanacaksın bu gidişle kanka, ben sana diyeyim. Banlanacaksın dostum. Vallahi banlanacaksın. O yüzden dikkatli oyna, tamam mı? Lütfen dikkatli oyna. Kuralları çiğnemeyelim.
Al kardeşim bana da yumurta kardeşim.
Lan bana da fırlatıyor.
Al bunları.
Abi bana da fırlatıyor ya.
Al tavukları bir...
Abi diskalifiye yapacağız. Diskalifiye yapacağım lan seni, bekle sen, bekle. Bekle, çık git lan.
Hiçbir şey yapamazsın.
Çık.
Yapamazsın bana kardeşim.
Çık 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 çık. Arkadaşlar şimdi tekerleklerimiz böyle oldu. Birazcık arabanın hani şöyle taputunu yapalım arkadaşlar. Arabaya taput yapıyoruz gördüğünüz gibi. Kaput pardon, kaput. <laughs> Kaput alalım. Arkadaşlar böyle arabamızı yapıyoruz. Aslında çok zor bir şey, araba yapmaya da gerek yok arkadaşlar. Şöyle hemen taputu çıkartalım. Kaput. Taputu ara taput diyorum oğlum. Kaput lan kaput. Kaput arkadaşlar, kaput. Hemen durun oğlum, gidip gizlice acaba trollesem mi lan? Aa tam da Berko trollemişken arkadaşlar şu an Kubilay büyük ihtimalle şeyin troll, benim trollediğimi düşünmez hiçbir şekilde o zaman. Hemen arkadaşlar TNT patlatım. TNT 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 durun durun arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi TNT alıyorum. Bakın gizlice gideceğim, gizlice gidiyorum arkadaşlar şu an. Hop. Tam gizlice gidiyoruz, gizlice gidiyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey fark etmeyecek. TNT'leri direkt patlatacağım ve Berko'nun yaptığını sanacak. Koy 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 koy. Arkadaşlar Berko'nun yaptığını sanacak.
Aa lan ne oluyor? Lan ne oluyor evime? Lan ne oluyor? Aa Berko yine mi yaptın lan sen yapacağını?
Abi şaka gibisiniz. Gerçekten yapıyor musun? Berko hoş hoş bir davranış değil lan. Ben bunu sana söyleyeyim dostum.
Hayır ben yapmadım. Ben yapmadım. Bana suç atamazsın.
Abi gerçekten izleyiciler, dostlarım siz görüyorsunuz.
Sen bana iftira atıyorsunuz.
Yoruma muhakkak bunu bırakın.
Arkadaşlar Behzat bok gibi araba yapıyor. Şimdi benim arabamı gördüğünüzde Behzat'ın arabasının ne kadar kötü olduğunu anlayacaksınız.
Tabii oğlum tabii, zaten sen şimdi sözde evi de bitirmişsin yani. <laughs> Arkadaşlar hala ev diyorum ya.
Çağıramaz.
Sözde abi şeyi bitirmiştir sanki. Arabayı bitirmiştir zaten. Hiçbir yok, bir yaptığı yok yani. Bir şey bilmiyor arkadaşlar.
Bitirdim zaten, bitirdim. İnanmıyorsan gel de bak, gel de bak, gel de bak.
Aynen kanka, aynen kesin bitirmişsindir dostum. Kesin bitirmişsindir, kesin bitirmişsindir. Arabaya benziyorum bilmiyorum arkadaşlar ama benzedi birazcık.
Arkadaşlar arabam çok güzel oluyor gerçekten.
Lan bekle Berko, bekle sen. Hepsinin intikamını alacağım. Hepsinin intikamını alacağım senden. Bekle lan, al işte. İşte bu lan, işte bu. İntikam budur. İntikam budur.
Ne yaptın arabama? Ben sana bir şey bile yapmadım.
İntikam budur. Tüm evini yakıyorum senin. Tüm arabanı yakıyorum. Her şeyini yakıyorum. <laughs> Oğlum çok güzel oldu işte. Ağla ağla Berko ağla. Bir daha kimseyi trollemezsin.
Abi intikam mı aldın lan? <laughs> Oğlum intikamımızı aldı. Aferin lan Kubilay. Abi Berko gerçekten çok şey arkadaşlar ya. Bu tarz şeylerde hiç mantıklı davranmıyor arkadaşlar. Gerçekten çok kötü davranıyor. Bu arada benim arabam çok kötü oldu. O yüzden ben hemen şuraya küçük bir araba yapalım. Arkadaşlar bakın şöyle tekerleklerimizi koyalım. Daha iyi bir şey yapacağım. Aklıma çok iyi bir şey geldi dostlarım. Aklıma çok iyi bir şey geldi bakın. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yaparsak arabanın tekerleklerini birazcık büyük yapacağız. Bakın gördünüz mü? Arabaya birazcık benziyor dostlar. Arabaya birazcık benziyor. Bayağı güzel olacak bu arada. Harbiden güzel olacak. Hepsini geçeceğim arkadaşlar. Hepsini geçeceğim. Gerçekten hepsini geçeceğim. Hop hop hop. Abi bu tavukların intikamını alacaktım ama zaten arkadaşlar Kubi benim için aldı arkadaşlar. Kubi bu intikam benim için aldı.
Berko yine ne yapıyorsun?
Abi yine mi kavga ediyorsunuz siz? Gerçekten yeterin ya. Nasıl kavga ediyorsunuz abi yedirimde? Şaka gibisiniz ya. Oğlum niye kavga ediyorsunuz? Berko yapma. Çocuğa yapma Berko.
O benim arabama laf döktü. Ben de onu oltayla tutacağım şimdi. Gel buraya, gel buraya.
Abi gerçekten çocuk gibi kavga ediyorlar arkadaşlar ama hiçbir sıkıntı yok. Yani ben bunlar için gayet arkadaşlar iyi, benim işime geliyor zaten, ben kazanacağım.
Ne diyorsun lan sen? Seni de yakalarım oltayla. Gel buraya.
Arkadaşlar hep birazcık yaptım ama daha arkadaşlar çok işi var. Gerçekten çok işi var evimin. Farkındayım arkadaşlar. Arabamın çok işi var. Ben birazcık otobüs...
Evi biz ev yapmıyoruz. Araba yapıyoruz biz.
Arkadaşlar şimdi ben birazcık otobüs tarzı bir şey yapıyorum. Bakın otobüs tarzı, iki kat otobüs olacak. Çünkü otobüs geldi şu an aklıma arkadaşlar. Birden otobüs geldi ve otobüs yapmak istiyorum. O yüzden birazcık otobüsümüzü bir şey olacak bu ev. Şu şekilde yaparsak tamam. Dostlar şu an çatısında bitirdik. Nasıl arabam bitti oğlum seni, sallama. Arkadaşlar arabam bitirdi diyor Berko ama. Ya gerçekten arabasının bittiğine ben inanmıyorum. Siz inanıyor musunuz dostlar? Ben asla inanmıyorum.
İnanmazsan gel de bak kardeşim. İnanmazsan gel de bak.
Abi ben inanmıyorum, ben inanmıyorum. Arkadaşlar bu arada gizlice gidip hemen bir bakalım, hemen bakalım dostlar, hemen bir bakalım. Bakalım gizlice gizlice. Ne yapmış oğlum bunlar? Abi <laughs> oğlum bu araba ne arkadaşlar, küçücük bir araba yapmış. Gerçekten tam bir noob arkadaşlar. Daha yol bile yapmamış. Bu ne yapmış? Oğlum bu adam niye bedrockların içinde? <laughs> Abi oğlum Berko trollüyor galiba arkadaşlar Kubilay'ı.
Berko yeter artık ya. Gerçekten yeter Berko.
Abi yeterin artık, kavga etmeyin gerçekten arkadaşlar, hala kavga ediyorlar, ben kafayı yiyorum ya. Oğlum benim arabam bitti arkadaşlar, otobüsüm bitti ama bunlar hala kavga ediyor. Gerçekten çocuk gibiler dostlar, gerçekten çocuk gibiler. Ben hala bunların dertlerini anlayamadım arkadaşlar, hala bir dertler var ama çözemiyorlar kendi aralarında dertler. Sanki 100 yıldan beri arkadaşlar kavgalar, kedi köpek gibiler bunun ikisi. Bunun ikisi kedi köpek gibiler arkadaşlar. Yani sürekli kavga ediyorlar dostlar. Böyle sürekli bir insan kavga edebilir mi dostum? Edemez. Arkadaşlar aa ne diyor abi, çok terbiyesizlik yapıyor bu arada, gerçekten terbiyesizlik yapıyor.
Sen de o zaman eşeksin.
Yalnız arkadaşlar fena oldu benim arabam. Arkadaşlar şimdi görünmezlik iksiri içip onu hemen trolleyeceğim. Hemen görünmezlik iksiri içtik, tamam. Arkadaşlar şimdi görünmezlik iksiri içtim ve elimdeki TNT'leri arkadaşlar Kubilay'ın evini patlatacağım. Arabasını patlatacağım ve arabası komple bozulacak. Arabası komple bozulacak arkadaşlar. Ha TNT'leri görmüyor, TNT'leri.
Lan bu ses ne?
Lan arabam gitti arkadaşlar. Arabam gitti. Arkadaşlar vallahi arabam patladı. Lan Berko sen mi yaptın? Arkadaşlar Berko arabamı patlatmış.
Lan Berko.
Hayır ben yapmadım.
Nasıl sen yapmadın lan Berko? Oğlum Berko arabayı patlattı. <laughs> Arkadaşlar Berko arabayı patlattı gerçekten. Vallahi Berko arabayı patlattı. Abi şaka gibisiniz gerçekten arkadaşlar. Çocuk gibi kavga ediyorsunuz ya. Ben diyorum size çocuk gibi kavga. Arkadaşlar hemen şuraya da şöyle yapalım. Hemen arkadaşlar buraya bakın, tek komutla arkadaşlar ne yapıyoruz gördünüz mü? Tek komutla hemen hemen. Allah Allah arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi tamam. Arkadaşlar şu an bu otobüsümüzün şeyi. Anlatabildim mi size? Bakın arkadaşlar otobüse buradan çıkıyoruz. Şu şekilde hop hop arkadaşlar şu şekilde otobüse çıkıyoruz ve otobüsün içindeyiz dostlar. Şimdi otobüse birazcık cam eklememiz lazım otobüsümüze. Ama onlar benim şu an otobüs yaptığımı bilmiyor. Onlar benim otobüs yaptığımı bilmiyor arkadaşlar. Çünkü onlar en son onlar buraya geldiğinde araba yapıyordum dostlar. En son buraya geldikten araba yapıyordum. Camları da koyalım. Arkada otobüsün cam oluyor arkadaşlar. Hem de en büyük camlar arkada oluyor bildiğiniz gibi. Ama şuraları kapatalım. Şöyle şöyle kapatalım hemen. Şurayı da şöyle de yapalım. Böyle böyle yapalım. Tamam arkadaşlar çok güzel bir araba oldu bu arada. Şoför koltuğumuz da burası olacak. Tabii ki de şoförler her zaman bu şekilde oturuyor arkadaşlar. Böyle böyle yaptık. Camımız zaten var dostlar. Cam zaten var. Cam zaten var. Camı çekiyorum. Camı çekiyorum. Dostlar bu arada 5 dakikanız kaldı. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Nasıl 5 dakika kaldı ya? Benim build'im bozuldu.
Ya bozulması beni ilgilendirmez. Berko sen ne yaptın? Bitirdin mi?
Yo hayır bitirdim.
Bitirmiş arkadaşlar. Berko'nun sizce bitirmiş olası ne olabilir? Berko bence bitirmedi arkadaşlar. Sizce bitirmiş olabilir mi?
Al bakayım sana, al bakayım sana. Yeter be.
Sen görürsün, bekle bekle ben sana ne yapacağım görürsün.
İşte bu, işte bu. Bir daha sakın insanların evini trolleme, tamam mı? Arabalarını trolleme, yıkma. Şu komutu da yazdım mı tamamdır. İşte bu arkadaşlar, yeterin artık, hile yaptım ya. Vallahi hile yaptım arkadaşlar ama dur dur, kimse görmesin, kimse fark etmesin arkadaşlar, kimse fark etmesin. Arkadaşlar kimse fark etmesin, hemen şunu hemen şöyle hemen şöyle paravanı arkadaşlar birazcık yükseğe çıkarmam lazım. Paravanı birazcık yükseğe çıkarmam lazım arkadaşlar. Paravanı hemen şöyle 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 şöyle. Aha tamamdır arkadaşlar, şimdi evi kimse fark edemez. <laughs> Oğlum birinci olacağım, yemin ederim birinci olacağım.
Abi vallahi bu en iyi otobüs olacak arkadaşlar. Hem de en ucuz otobüs olacak. Arabam olacak benim. Buraya arkadaşlar 100 TL'ye gelebilirsiniz. 100 TL arkadaşlar bedavaya yolculuk yapıyorsun. Yani 100 TL arkadaşlar ekmek parası bu şeyde biliyorsunuz. Bu arada like atmayı unutmayın dostlarım. Lütfen aşağıdan like atın. Bir tane like attıysanız adamsınız. Hemen bir tane şalter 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 şalter. Hemen arkadaşlar burada arkadaşlar direksiyonumuzu koyalım. Tamamdır. Vallahi arkadaşlar şu an var ya mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Şu an artık gerçekten benim otobüsüm her şey hazır. Tam sürülmelik otobüs arkadaşlar. Tam üstüne de bir de ışık koymamız lazım bizim. Şöyle arkadaşlar ışıkları koyalım. Işıklar arkadaşlar bildiğiniz gibi her otobüsün köşelerindeki ve kenarlarında olur şöyle. Tam bir arkadaşlar şehir otobüsü yaptık şu an. Şöyle şöyle. Dostlar nasıl gidiyor? Evler nasıl gidiyor dostlar? Arabalar nasıl gidiyor? Yaptığınız şeyler nasıl gidiyor? Cevap verin bakayım.
Kötü gidiyor.
Nasıl kötü gidiyor lan? <laughs> Abi nasıl kötü gidiyor? Bunun bayağı bir evi vardı. Hani bitirmiştin lan sen. Abi gerçekten hayatı gülüyor. Her şey yalan arkadaşlar ya. Abi bu Berko'nun her şeyi yalan. Gerçekten hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Allah sallıyor arkadaşlar. Sadece psikoloji. Sadece milletin psikolojisini oynuyor arkadaşlar. Sadece milletin psikolojisini oynuyor. Hemen şöyle birazcık arkadaşlar çekelim. Şöyle ortadan ortadan çekelim. Tamamdır. Benim bitti valla. Benim arabam, otobüsüm valla bitti arkadaşlar. Oğlum acaba şey ne yaptı lan? Vallahi durun arkadaşlar Kubilay'a bakacağım. Durun Kubilay'a bakacağım. Lan arkadaşlar Kubilay hile yapmış.
Oğlum bu böyle bir şey yapmasının imkanı yok Kubilay'ın. Dostlar <laughs> abi adam hile yapmış. Vallahi hile yapmış. Abi bildiğin tofaş çizmiş lan buraya. Serçe çizmiş arkadaşlar. Abi ne yapacağız dostlar, ne yapacağız? Çok kötü çok kötü çok kötü hile yapmış. Abi gerçekten hile mi yaptı dostlar? Siz gördünüz şu an videoyu. Oğlum lütfen hile yapmış olmasın dostlarım. Lütfen hile yapmasın. Abi Berkoy burada evini arabasını yeniden yapıyor. Oğlum bu araba ne? Abi gerçekten çok kötü. Arkadaşlar son 2 dakikanız kaldı. Hazır mısınız? Vallahi son 2 dakikanız kaldı arkadaşlar. Bir saniye bile kabul etmem ben diyeyim size. Arkadaşlar vallahi bitti. Şu an bitti dostlar. Şu an bitti. Şu an bitti. Paravanları kaldırıyorum. Hazır mısınız? Vallahi hazır olmasanız da çok umurumda değil arkadaşlar. Paravanlar kalkıyor. Abi aha da tüm paravanlar kalktı arkadaşlar. Eve bak. <laughs> Oğlum bu ne? Abi Berko'nun yaptığı eve bakın. Oğlum Kubilay'ın yaptığı eve bakın arkadaşlar. Abi çok kötü. Berko bitti bitti, süre bitti Berko, süre bitti. Alo. Abi gerçekten çok kötü. Aa 61. Abi sen hile yaptın.
Ya ne hilesi yaptım abi ya.
Abi sen gerçekten hile yaptın şu an. Hile yaptığına ben eminim. Doğru söyle. Doğru söyle Kubilay, hile mi yaptın?
Hayır yapmadım abi, gerçekten hile yapmadım.
Abi şaka yapıyor şu an, ben inanmıyorum ya. Böyle bir şey yapabilir mi dostlar? 61 yapmış. 61 ne?
Hileci hileci.
Hileci değil mi ya? Abi vallahi hileci ya. Vallahi arkadaşlar bunun cezasını verelim. Cezasını ver, cezasını, cezasını ver, cezasını ver. Berko bunu patlatır mısın lütfen? Ha bu arada ben kazandıysam arkadaşlar yorumlara 1 yazın. Berko kazandıysa 2 yazın da arkadaşlar. Bunun pek kendine ayrı yok arkadaşlar. Bunun pek kendine...
Allah çok kötü yapmış ya. <laughs>
Abi gerçekten bunun kendine dahi ayrı yok arkadaşlar. Kubilay kazandıysa 3 yazın da arkadaşlar. Kubilay yani bence kazanmadı arkadaşlar. Hile yaptı. Yani hile yaptı arkadaşlar gerçekten. Patlatalım şunu. Patlat abi, buraya ne yaptı? 31 yazdı arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Aşağıdan hemen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olun arkadaşlar. Bay bay. Sağda solda video çıktı. Onları tıklayın. Bay bay.